Merhabalar efendim. Birkaç gün önce Değişim Rehberi ekranından sizlere Türkiye'de perakende sektörü, perakende mağazacılık sektörünün yetmiş yıllık gelişimiyle alakalı bir paylaşım yapacağımızı duyurmuştuk. Paylaşımımızın bugünkü bölümünde Türkiye'de perakende mağazacılık, yani perakende dediğimiz Turfan Dağı'ndan başlayan iki bin yıllık serüven Anadolu'da şu an Türkiye Cumhuriyeti'nde bilhassa ellilere kadar geldi malum. elliden sonraki bir perakendecilik ve mağazacılıkla ilgili gelişmeler başladı ve bugüne kadar gördüğümüz, şahit olduğumuz e, gelişmeleri bir gözden geçirmek, hatırlamak genç arkadaşlar için de iyi bir hatırlatma olacaktır. Nasıl geldiler mağazalar, nasıl gelişti, değer önerileri nelerdi, nasıl kuruldular ve ondan sonra şu andaki durum değerlendirmesini yapacağız. Ve bir sonraki paylaşımımızda da bugün e, yani yüksek sesle tartışılan Türkiye'de perakendecilik fiyatlar, e, fırsatçılık gibi tartışmalar, e, aşırı vatandaş tarafından tepki gören zamların e, ne olduğu, durumun ne olduğu aslında bir fotoğrafını çekeceğiz. Bir durum değerlendirmesi ve değişim rehberi perspektifinden de bir çözüm önerisi e, yapmaya e, çalışacağım inşallah. Sizlere arz edeceğiz. E, şimdi isterseniz hemen e, Türkiye'de bin dokuz yüz ellilerden başlayan perakende mağazacılık serüveni nasıl başladı? Oradan başlayalım. Efendim, sene bin dokuz yüz elli dört. O zamanlar İstanbul Valiliği ve Belediye Başkanlığı aynı kişiye aitti. Fahrettin Kerim Gökay. Bu beyefendi İstanbul halkının e, hesaplı ve mutfak banyo ürünlerinin, yani mutfak malzemelerinin ve banyo malzemelerinin bir arada, bilhassa çarşıdan uzak e, mahalle aralarında, yani sen muhitte e, bakkalın veya alışveriş imkanı olmayan yerlerde e, gezici araçlarla halka ürün arz etmekti. Hesaplı ve e, kolay alışverişi tercih ettiler. Böyle bir girişimde bulundular. Çok güzel bir girişimdi. E, isterseniz buradan başlayalım. E, buradan fotoğraflı olarak e, o günlerin anısına bir şeyle başlayalım inşallah. Evet. Şimdi bin dokuz yüz elli dört yılında e, İsviçre'den Fahrettin Kerim Gökay e, başkanlığında ve heyet Migros Türk ismini satın alıyorlar ve Türkiye'de faaliyetlere, e, perakendecilik faaliyetlerine başlıyorlar. Burada bir dükkan e, görüyorsunuz. O dükkan içerisinde Eminönü'nde bir dükkan orası. Orada e, mutfak ve banyoda sarf edilen ürünlerin, yani araç gereç ve ma- e, sarf malzemelerinin satıldığı biraz bakkaldan büyükçe bir market e, olarak tesis ediliyor. Ayrıca esas burada e, mağazacılığa, perakendeciliğe belediyeyi sevk eden amaç burada e, çarşıdan uzak yerlerde ev halkının, e, bilhassa ev hanımlarının mutfakta ve banyoda kullanacakları e, sarf malzemeleri ve bazı küçük ekipmanların satıldığı küçük e, araçlarla tente diye tabir ettiğimiz, isimlendirdiğimiz bir yöntemle e, satışlar başladı. Evet, bu şekilde e, İstanbul'da hala bu Migros e, ismi e, farklı şirketlere el değiştirdikten sonra yine faaliyetlerine aynı isimle e, Migros olarak şu ana kadar devam ediyor. E, bin dokuz yüz ellilerden sonra küçük, e, bilhassa İstanbul'da küçük e, süpermarket tarzı e, mağazalarla Migros devam etti. Fakat bir süre sonra, yani artık nüfusun kalabalıklaştığı, e, profesyonel tüketici, yani iş yeri mutfakları, oteller e, ve yemek fabrikaları e, gelişmeye başladığında İstanbul'da Avrupa'dan bin dokuz yüz doksan yılında ilk cash and carry, yani e, öde ve götür sistemi dediğimiz çalışma sistemi, satın aldığı ürünleri rafında bekletme süresinin üzerinden maliyetlendirip e, bakkal, büfe, e, iş yeri mutfakları, e, yemek fabrikaları ve otellere, restoranlara ürünlerini satmaya başladı. Bu konsepti benim de içinde olduğum bir organizasyondu. bin dokuz yüz doksan yılında İstanbul Güneşli'de kuruldu. E, bu hala devam etmekte. Geçen yıl yeni bir yüzlü, yeni bir toptancı e, kavramıyla karşılaştı Türkiye. Ama hemen buna uyum sağladık. Gene yerli sermaye müteşebbislerden de e, Türkiye'de gene kendi markamızla aynı amaca yönelik e, bir mağazada kurduk. Bu arada isim resmini gördüğünüz e, firma hala çalışmalar devam ediyor. Bunların amacı e, Bakkal, büfe, yemek fabrikaları, oteller, restoranlar, işletme mutfakları, yani iş yeri mutfaklarına yönelik hem sarf malzemesi hem de küçük ekipmanları e, satan marketler. E, aynı zamanda e, yerli firmamız da var. Avrupa'ya olan, yani e, İngiliz firması da var ama onu şey yapmadım. Yani yer yetmediği için. E, bin dokuz yüz doksan yılında ilk başlayan metroyla e, başladık ve sonra yerli teşebbüslerde, girişimlerde oldu. Sonra kısa bir süre sonra e, süpermarketlerle yıllardır devam eden Migros artık büyük e, alanlarda e, mağazalar açmayı hedefledi ve artık hipermarket dediğimiz, yani e, gıda, taze gıda, dondurulmuş gıda, e, şeyler, gıda dışında elektronik, tekstil, e, şey, ayakkabı, mutfak, banyo, elektrikli ev gereçleri, elektronik aksesuar, kapı dışında olan outdoor dediğimiz etkinlikler için kamping malzemeleri, spor aletleri ve ekipmanları da satılan hyper diye tabir edilen bir mağaza. Yani on bin üzeri, on beş bin, yirmi bin metreye kadar genişlikte büyük marketler bin dokuz yüz doksan üç yılında açılmaya başladı ve buna yurt dışından yine Fransa'dan bir firmada iştirak etti ve birkaç firma daha var şu anda Türkiye'de yabancı yerli hypermarketler devam ediyor. Bu marketlerin çok katlı alışveriş merkezlerinde bulunuyorlar. Az önce tarif ettiğim gibi yeniden söyleyeyim. Burada her türlü e, ihtiyaç ürünlerini bulabileceğiniz ortamlardı. E, hem gıda, gıda dışı, hem kapı dışındaki etkinlikler için, yani dağcılıktan kampinge, spora ve bunların kıyafetleri, sarf malzemeleri, bunların satıldığı, elektrik, elektronik, aksesuar ürünlerin satıldığı yerlerdi buralar ve hala devam ediyorlar. E, isimleri de hypermarket. Değer önerileri, yani burada bir A V M'ye, bir alışveriş merkezine gidiyorsunuz. E, orada birçok ihtiyacınızı giderdiğiniz gibi birçok e, ürünü bir arada bulup ailece bütün ihtiyaçlarınızı satın alıp tekrar evinize dönme imkanı sağlıyordu. Çalışan aileler için iyi bir konsepti. Hala da öyle oldu, e, izleniyor. Şimdi e, tabii bir gelişme kaydediliyor. Türkiye'de bin dokuz yüz doksanlardan itibaren hakikaten e, üretimde de e, ürün çeşitliliği bir hayli arttı ve e, Turgut Özal döneminde ithalatın e, yeniden şekillenmesiyle e, ithal ürünlerinde kolaylıkla satılabildiği ortamlar başladı, e, açılmaya başladı. Bunlardan mesela Süpermarketler e, dediğimiz, yani Migros Türk'ün o bin dokuz yüz elli dörtte başlattığı dükkan şeyi biraz daha e, kaliteli, daha böyle canlı, aşağı yukarı bin metre, bin, bin metre ile üç bin metre arası e, genişlikte alanlara kurulan, mahalle aralarında, cadde üstlerinde açılan mutfak ve banyo e, sarf malzemeleri ve bazı küçük ekipmanlarının satıldığı alanlar, daha ziyade taze ve çok taze ürün, yani donuk ve süper fresh dediğimiz e, donuk ve e, bozulmaya hemen bozulabilecek tarzda ürünler. Yani tavuk eti gibi, efendim e, yani donuk pizza gibi mesela, böyle ürünlerin satıldığı noktalar buralar. E, bunlar da e, hem yerli hem yabancı e, şeylerle, e, iştiraklerle e, yaygınlık sağladı ve şu anda hala faaliyetleri devam ediyor. Buraların da değer önerileri dediğim gibi e, her gün frekans yapabileceğiniz yeşillik olsun, e, peynir, süt gibi taze ürünler olsun ve ekipman, yani evde kullanabileceğimiz banyo, yani bir bardak takımı gibi, bilmem tava gibi, yani paspas gibi mesela böyle bir şey düşünün. Bu tip küçük ekipmanlarında, mesela malzemelerinde satıldığı birer e, mağazalar bin dokuz yüz doksan üç itibariyle daha bir e, ciddi oturumlarla Türkiye'de faaliyet göstermeye başladı. Efendim bin dokuz yüz doksan beş yılında e, Avrupa'dan modellendiğini e, öğrendiğimiz hard discount dediğimiz, yani indirim mağazacılığı Türkiye'de faaliyete başladı. Bu e, hard discount diye tabir ettiğimiz, yani İngilizce dilimize öyle yerleştiği için söylüyorum, e, indirim mağazacılığı, indirim marketçiliği. Bu e, market tarzının değer önerisi e, şuydu, ön plana çıkan: her üründen tek marka ve en iyi fiyat. Stratejisi buydu. Ve ortalama e, Avrupa'da da hesap edilmiş bir evin normal günlük ihtiyaçları üzerinden e, yapılan hesaplamada altı yüz yedi yüz ürün kadar e, ürünle çalışıyorlardı. E, bugün bunu iki katını da geçti şu anda ürün sayıları. E, başka bir duruma geldi ve bunu bir sonraki bölümdeki videoda paylaşmak istiyorum. E, bu indirim marketleri e, yani mahalle aralarında, sokak aralarında, cadde üstlerinde bir hayli e, revaçta mağazalar, büyük organizasyonlar oldular. Ve Türkiye'de olduğu gibi Avrupa'da, Afrika'da ve Yakın Asya'da faaliyetlerini e, sürdürüyorlar. Buna, bu tarzda, yani bu formatta mağazalar devam ediyor.
E, evet. Türkiye'de gelişen e, mağazacı formatlarından bir tanesi de yapabilirsin. Yani ev halkına, evdeki e, bireylere yani ihtiyaçları için e, problemlerini, evin ihtiyaçlarını kendilerinin çözmelerini öneren bir marketti. Malzemeleri e, burada sunuyorlar. Diyorlar yapımına da yardımcı oluyorlar hatta. Bazı şeyleri tarif ediyorlar, ekipman satıyorlar. Bunlar bin dokuz yüz doksan beş yılında ilk e, Avusturya sermayeli bir Bauhaus firması geldi. Hala çalışıyor. E, yerli müteşebbisler de e, bunlar modelleyerek, profili alarak e, benzer formatlar e, geliştirdiler. Ve inşaat malzemesi gibi e, evde kullanılabilecek boya, badanadan çivi, tornavida, matkap, ya aklınıza göre yani elektrik malzemeleri, her şey burada bulmak mümkün. Ama buradaki değer önerisi şu: yapabilirsin, hemen yapabilirsin, sen de yapabilirsin deyip ev halkına yani herhangi bir tamirci servisi gerektirmeden kolayca yapabilmelerini sağlayacak ekipmanların, malzemelerin satıldığı alanlar buralar. Efendim ev gereçleri, elektrikli ev gereçleri biliyorsunuz Anadolu'da e, yani İstanbul'da da şeydi, e, çeşitli markaların bayileri vardı cadde üstlerinde. E, ev, elektrikli ev aletleri falan. Bu tabii elektronik piyasası, otomasyon hızlanınca, e, gelişince e, bunlar için özel mağazalar da e, Avrupa'da da gelişti, Türkiye'de de var. Şimdi bunlardan ilk Türkiye'ye gelen iki bin yedi yılında yine Metro gruba ait MediaMarkt'tı. MediaMarkt e, elektrikli ev aletleri, elektronik cihazlar e, satışına başladı. Bu yeni bir şey, yani büyük bir mağaza ve istediğiniz her türlü elektriğe bağlanabilen e, ve bunlara ait aksesuarların satıldığı cihazların olduğu, sunulduğu mağaza oturumları. E, bunun yanında bir de iki bin beş yılında bir farklı bir mağaza çeşidi geldi. Bu yeni tanıştık iki bin beşte. E, Avrupa'da daha önceki yıllarda da vardı. Bu iki yapmayan markası da şöyle bir önerisi var. E, diyor ki biz yani ürettiğimiz malı e, üretimden çıkarken diyelim ki yüz liraya üretiyorsak onun e, montajı, nakliyesi, buradaki montajı ve teşhiri, satışı maliyetleri iki katından fazla e, tutarlara geliyor. Biz şöyle bir şey yapsak, maliyetinin ilk maliyeti üzerinden paketledip markete getirsek ve aynı maliyet fiyatının üstüne kar marjımızı koyduktan sonra daha bir ekstra masraflar çıkmadan bunu kullanıcıya, yani ihtiyaç sahiplerine aktarsak ve onlar da montajını evde kendileri yapsalar ve daha hesaplı ve daha eğlenceli bir süreç olabilir diye başladılar ve gayet de başarılı. Halen devam ediyor.
Avrupa'da birçok yerde var. Bilmiyorum yani yakın Asya'da ne kadar şey var ama e, Avrupa'da yaygın ve hala devam ediyor. Türkiye'de de beğenisi şeyi var, devam ediyorlar. Efendim yıllar böyle geçti ve iki bin on bir internet e, ve otomasyon her sene kendini katlayarak devam eden gelişim hızı e, doksanların sonunda internet alışverişte, internetin yaygınlaşması iki bin yılın başlarında internet üzerinden alışverişlerde başladı. Daha sonra iki bin on bir yılında e, pazar yeri tabir edilen, herkesin bir dükkan açabileceği bir sanal dijital ortamda bir oturum başladı ki biz bunlara pazar yerleri ismini verdik. Böyle anıyoruz. E-ticaret, yani e-ticaret platformu dediğimiz yani aslında ticaretin kendisi ama elektronik ortamda yapılıyor. E, bu tarz pazar yerleri gelişti ve bir hayli uygulamaları kullanıcıya yönelik ve kullanıcı haklarını daha ziyade e, gözeterek, e, mağduriyeti önleyerek yaptıkları çalışmalarla göz doldurdular ve iyi bir pazar payı elde ettiler. Bunun yanı sıra e, Covid de buna, e, yani pandemi süreci de bir hayli yardımcı oldu. Bir müddet sonra işte iki bin yirmilerden sonra başka bir uygulamalar başladı. Yani e, şeyde bu internet pazar yerlerine benzer komisyon üzerinden e, anlaşma yapıp e, tedarik e, süreçleri başladı. Yani mobil aygıtlarınızla hemen e, beğeni yapıyorsunuz ve satın alma yapıyorsunuz, ödemesini yapıyorsunuz. E, ödemesini yaptığınız e, şey dijital platform hemen size onu çok kısa sürede on dakika yirmi dakikada evinize ulaştırma sözü veriyor. Ve sadece kendisi taşıma bedeli alıyor ve e, o malını tedarik ettiği, taşıdığı iş yerlerinde de e, birer komisyon alıyor. Bu kısa zamanda bilhassa Covid döneminde e, gelişen uygulamalarla, geliştirilen uygulamalarla hızlı teslimat e, hem perakende faaliyeti gösteren, mağazacılık faaliyeti gösterenler de bu uygulamaya e, geçtiler ve paralel olarak hem mağazada hem de mobil uygulamalardan alışverişi devam ettiriyorlar. Evet, şimdi tabii bunun yanısında mağazacılık deyince şeyde söz etmek lazım. Burada önemli bir gelişme bu. E, tedarik dedik ya, tedarik pazar yerleri e, iki bin on ikiden sonra geliştikten sonra bu e, sürekli yani katlayarak devam eden bir büyüme var. E, burada depolarda, büyük lojistik depolar ve tedarik ağları da gelişti. E, hissedilir derecede ki Uygulamalardan alışveriş yapıyorsanız mutlaka hatırlıyorsunuzdur. E, ayrıca yalnız bunlar tabii paketli malzemeler değil, aynı zamanda sebze meyve dediğimiz e, türden, kategoriden ürünlerinde hem seralardan hem de hal gibi yerlerden tedarik edilmesi. Hem yani bu teslimat sistemi e, birçok çeşitli e, farklı e, uygulamalarla hem mağazalar için hem de tüketiciler, tüketiciler için e, çalışmasına devam ediyor. İşte e, bizim Türkiye'de bin dokuz yüz elli dörtten günümüze e, mağazacılık gelişimi böyle oldu. Bizler bin dokuz yüz elli dörtte tanıştığımız küçük e, bakkaldan biraz daha büyük bir ismi e, markayla başlayan e, iş yerlerinden sonra doksan yılında Keşenkerileri gördük. Sonra doksan üçte büyük hypermarketleri gördük. Alışveriş merkezleri içinde kurulan büyük alanlarda faaliyet gösteren ve her türlü ihtiyaç maddesinin satıldığı e, yerlerdi bunlar. Sonra bunların küçükleri süpermarket dediğimiz bakkal, şey, mutfak ve banyo gereçlerinin ihtiyaç maddelerinin satıldığı e, cadde ve sokak aralarında faaliyet gösterdiler. Ve bunlar taze ürünlerle göz dolduruyorlar şu anda. Hard discountlarda e, indirim marketçiliği evde oturan ve emekli aileler için Avrupa'da ilk defa kurulmuş bin dokuz yüz yetmişli yılların sonunda faaliyete başlayan e, market modellerin üzerinden e, modellenmiş ve altı yüz çeşit ürünle başlayıp bugün on iki bin on üç bine kadar çeşit ürünle faaliyetlerine devam ediyorlar. Bir de e, kendin yap, yapabilirsin e, sloganıyla e, bir değer üreten e, yapı marketleriyle tanıştık, hobi marketleriyle. E, bir de elektronik mağazalar var. Bunlar bizim bin dokuz yüz elli dörtten sonra e, tanıştığımız yeni konsept mağazalar. Evet efendim, bin dokuz yüz elli dörtten iki bin yirmi ikilere kadar, yani Migros Türk'ten küçük e, tente marketçiliğinden bugün teslimat sistemine, yani mobil uygulamalarla e, mobilden sipariş edip hemen on beş yirmi dakikada ihtiyaçlarımıza ulaşabildiğimiz sistemlere kavuştuk. Tabii bunun yanında hem tedarik hem üretimle ilgili hem bunun e, korunmasıyla, müşteriye ulaşmasıyla ilgili e, çeşitli problemler hala e, ufak tefek yaşanıyor. Ama burada Covid döneminin e, beraberinde getirdiği e, tedarik zincirlerinin kırılması ve enflasyonun tetiklemesiyle e, maliyet enflasyonunda bir hayli kafa karışıklıkları var. E, son bu sonbahar, yani Eylül itibariyle bir e, fiyat hareketliliği bir hayli görülüyor. Bunca büyük tartışmalara sebep oldu. Şimdi bu tartışmaların E, soru ne olacak? Herkes e, bir şeyler söylüyor ama bizler Değişim Rehberi perspektifinden hem durum değerlendirmesi hem de çözüm önerilerimizi inşallah bir sonraki paylaşımda e, gerçekleştireceğiz. Şimdilik hoşça kalın. Teşekkür ederiz. Lütfen e, abone olmasını e, olmadıysanız lütfen abone olun ve bildirimleri açık bırakın ve dostlarınıza da tavsiye ederseniz bizleri memnun oluruz. Onlar da e, birlikte istifade ederler. E, görüşmek üzere, hoşça kalın.